Daisy Mason Nerede kitap yorumu. Polisiye severler için bence harika bir kitap. Çünkü hani hem katil var ortada ve polis tarafından, yani polisin gözünden aktarılıyor olaylar. Hem de yani bir gizem var ortada, bir şey var ve kız nerede diyorsun. Sürekli her sayfada kız nerede artık, nerede diye diyorsunuz. Nerede bu kız? Bakın kim öldürdü demiyorum. Bu kız nerede? Çünkü daha çok kızın nerede olduğu bence burada söz konusu. Çünkü yani kimin öldürdüğü bence ortada zaten. Yani kitabı okuyanlar kızın kimin öldürdüğünü veya kızın nerede olduğunu az çok tahminde bulunmuşlardır. Belki kızın kimin öldürdüğünü tahmin edebilirsin ama kızın nerede olduğunu asla tahmin edemeyeceksiniz. Yani bu şekilde söylediğim için hani okumayanlar birazcık çıldırabilirler ama okuyanlar ne demek istedim, neden böyle söyledim ben